Merhaba sevgili öğretmen arkadaşlar. Bu içeriğimizde EBA öğretmen paneline girdikten sonra neler yapabiliriz, nasıl ders işleyebiliriz, ne gibi özellikler var, bunları anlatmaya çalışacağım. Hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Öncelikle öğrencilerinize bir şeyler söylemek istiyorsunuz. Bunları öğrencilerimiz uzaktan eğitim yoluyla alsın istiyorsunuz. Direkt olarak e, yukarıya ileti bölümüne öğrencilerinize söylemek istediğiniz şeyi yazıyorsunuz. Örneğin arkadaşlar, caps lock açık kalmış. Arkadaşlar e, verdiğim testleri çözmeyi unutmayın yazdınız. Şimdi siz bunu yazdıktan sonra bu yazdığınız direkt alt kısımda öğrencilerin duvarında görünecektir. Yukarıdaki ileti kısmı sadece bu şekilde. Gelelim şimdi tartışma kısmına. Tartışma kısmında da siz yazacağınızı yazıyorsunuz. Öğrenciler de bunun altına cevap yazabiliyorlar. Örneğin siz bunu yazıyorsunuz. Ahmet isminde öğrenciniz de gelip diyor ki evet hocam e, verdiğiniz testleri çözdüm. İşte fakat son testte çok yanlışım çıktı. Neler yapabilirim dedi. Yani sizinle ve diğer arkadaşlarıyla iletişime geçebiliyor. Gelelim yukarıdaki oylama kısmına. Oylama kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlarınız, öğrencilerinize ya mesela bir soru sorabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki arkadaşlar nasıl gidiyor? Tatilde işte kitap okuyabiliyor musunuz? Birinci seçeneğe evet diyorsunuz. İkinci seçeneğe hayır diyorsunuz. Öğrencileriniz işte ev, evde kitap okuyorlar mı okumuyorlar mı? Bu konu hakkındaki e, özgür düşüncelerini burada belirttikten sonra örneğin hayır çıktı. Öğrencilerinize işte kitap önerebilirsiniz. Başka şekillerde yardımcı olabilirsiniz. Gelelim etkinlik kısmına. Etkinlik kısmı şu. Öğrencilerinize bir etkinlik planlıyorsunuz. Etkinliğin başlığını şu başlık kısmına yazıyorsunuz. Etkinlik hangi saatler arasında olacaksa onu belirtiyorsunuz. Tarihi ve saati belirttikten sonra etkinlikle ilgili açıklamalarınızı yazıp paylaş diyorsunuz ve öğrencilerinize yapacağınız etkinlik her neyse onu duyurmuş oluyorsunuz. Şimdi sayfam kısmı aslında bu kadar. Sağ tarafta işte takvimimiz var vesaire. Gelelim dersler kısmına. Nasıl ders işleyeceğiz, nasıl içerik üretebileceğiz, bunları görelim.
Dersler imgesine tıklıyorum. Tıkladıktan sonra sizin branşınız neyse o branşla ilgili olarak default olarak ilk olarak karşımıza bu ekran gelecektir. Örneğin fen bilgisi öğretmeninin karşısına güneş, dünya, ay, canlıları tanıyalım. İşte kuvvetle ilgili çeşitli e, ünite başlıkları gelecektir. Örneğin ben öğrencilerime e, madde ve değişimle ilgili, madde ve değişim ünitesiyle ilgili bir ders anlatacağım. Bununla ilgili de materyallere ihtiyacım var. Maddenin hal değişimine giriyorum. Seçtikten sonra karşımıza örneğin ders kitapları geldi bununla ilgili ya da destek anlatımlar geldi. Örneğin maddenin hal değişimiyle ilgili etkileşimli bir uygulamamız var. Buna girdiniz, beğendiniz. Peki bunu arkadaşlarımızla nasıl paylaşacaksınız? Çok basit. Bakın şu aşağıda gördüğünüz ok işareti çalışma gönder. Yani öğrencilerinize örneğin beş A sınıfına bu e, etkinliği bu butona basarak gönderebilirsiniz. Ya da burada artı işareti var. Bu artı işareti listeye ekle. Yani siz daha önce örneğin maddenin değişimiyle ilgili bir liste oluşturdunuz. Ya da işte beş B sınıfı maddenin değişimiyle ilgili bir liste oluşturdunuz. Listeye ekle butonuna tıklayarak örneğin yedinci sınıfa tıklayıp bu listeye ekleyebilirsiniz. Sistemimiz bu kadar basittir. Daha sonra buradaki paylaş butonuyla kiminle paylaşacaksanız buradan grup olarak örneğin gruba tıkladık. Kendi okulunuzu seçebilirsiniz ya da özel olarak e, hangi sınıfa gönderecekseniz onu seçebilirsiniz. Şu işareti de şuradan tanıyoruz aslında. E, biz okuldaki bir bilgisayarımızda aç, açmış olsaydık bu butona bastığımız zaman bu etkinliği akıllı tahtaya uyumlu olarak açacaktı sistemimiz. Ee, şu sol kısımdan da özellikle bahsetmek istiyorum dersler başlığı altında. Maddenin hal değişimiyle ilgili burası sıralı anlatım. Bunu gerçekten e, tavsiye ediyorum. Bakın bir tıklayalım. Tıkladıktan sonra karşımıza maddenin hal değişimiyle ilgili bunun bir sesini kısayım önce.
Bu etkinlikte çevreden ısı alarak ya da çevreye ısı vererek gerçekleşen hal değişim olaylarını gözlemleyeceksiniz.
Maddenin hal değişimi ile ilgili e, karşımıza burada olduğu gibi etkileşimli ya da şurada olduğu gibi bir video, tekrar etkileşimli, videolu ya da test çözebilecekleri şekilde öğrencilerin bir grup etkinlik geliyor.
Örneğin soğutucu içindeki buzu ısıtmaya başladığınızda nasıl bir değişiklik olmasını beklersiniz?
Direkt olarak bunu öğrencilerinize gönderebilirsiniz. Şurada paylaş butonu var. Göndere, bu şekilde gönderebilirsiniz. Ya da öğrencileriniz bu sistemi kullandıktan sonra sonuçları neymiş, onun raporunu alabilirsiniz. Ee, çalışma gönderdi öğrencinize gönderebilirsiniz demiştim. Tekrar listeye ekle ile kendi listenize örneğin beş A sınıfı e, ikinci dönem diye bir liste oluşturdunuz. Oraya ekleyebilirsiniz. Etkinlikler gerçekten etkileşimli etkinlikler çok faydalı. İşte bastım, kapağı açtım. Ondan sonra içindeki E, deney tüpünü kavanoza aldım, dışarıya bıraktım gibi. Buradan tekrar çıkalım. Geri tuşuyla tekrar çıktım. Şimdi öğrencilerinize ne gibi sınavlar gönderebilirsiniz, ne gibi etkinlikler yapabilirsiniz onu görelim. Sol taraftan sınavlar butonu var. Sınavlar butonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra kendi dersinizle ilgili işte tarama testleri gönderebilirsiniz. Alıştırmalar gönderebilirsiniz öğrencilerinize. E, merkezi sınava örnek sorular, yani sekizinci sınıfların gireceği merkezi sınava örnek sorular gönderebilirsiniz. Örneğin tarama testlerine tıklayın. Tıkladıktan sonra karşıma sizin dersinizle alakalı olarak örneğin mevsimler ve iklim ile ilgili e, tüm konulardaki testler karşımıza çıkacaktır. Bunları öğrencilerimize nasıl göndereceğiz dersiniz. Şu sağ taraftaki turuncu butona tıklıyorum. Bunu e, buradaki paylaştan ve çalışma gönderden öğrencilerimle rahatlıkla paylaşabilirim. Şimdi gelelim kütüphane kısmına. Kütüphaneye tıklıyorum. Kütüphaneye tıkladıktan sonra şunu gerçekten belirtmek isterim ki EBA ilk kurulduğu günden bu yana E B A'yı takip ediyordum. Ee, ilk yayınlandığında tabii ki şimdiki kadar içerikleri e, gelişmiş değildi. Sistem bu kadar gelişmiş değildi. Fakat EBA şu an gerçekten kendisini çok iyi geliştirdi. Ee, neredeyse sınırsız kaynak var. Yani içine girdiğiniz zaman müthiş bir dehliz var. Ee, özellikle kütüphane kısmından faydalanmanızı öneriyorum. Örneğin bilim ve teknolojiye girelim. Dersimizle alakalı olsun. İşte ilk olarak neye tıklayalım? Adli bilimlere tıklayalım. Bir tane video izleyelim. Adli bilimler D N A analizi ile ilgili bir tane video çıktı karşımıza. Bunu kendimiz izleyebiliriz ya da şuradaki paylaş butonundan öğrencilerimizle paylaşabiliriz. Kütüphane kısmını incelemelerinizi öneririm. Sadece kendi alanınızla ilgili değil aslında. E, tüm derslerle ilgili içeriklere buradan ulaşabilirsiniz. Örneğin aile eğitim serisi güvenli internet kullanımı bilişim dersiyle alakalıdır. Bilişim dersi de e, ülkemizin en önemli derslerinden birisidir. E, birçok konuda öğretmenlerimizin bilgi sahibi olması öğrencilerimize e, disiplinler arasında daha fazla faydalı olabilmesini sağlayacaktır. E, daha sonra listelere gelelim. Listelerden biraz önce bahsetmiştim. Siz örneğin yedinci sınıf fen bilimleri adı altında bir liste oluşturabilirsiniz. Ve liste oluşturduktan sonra öğrencilerinizi buraya tanımlarsınız.
Ve yedinci sınıf fen bilimleri ile ilgili herhangi bir şey paylaşacağın, paylaştığınızda listenizde bütün yedinci sınıftaki öğrencileriniz bu içeriğe ulaşabilecektir. Buradan e, diğer dersleri ve diğer sınıfları seçerek sınıflar ve dersler arasında geçiş yapabilirsiniz. Şimdi gelelim çalışmalara. Daha önce bir çalışma, çalışma oluşturmuş olmanız gerekir. Daha önce oluşturmuş olduğum çalışmaları silmiştim. O bir çalışma oluşturduğunuz zaman çalışmalar başlığı altında görünecektir. Raporlara geldiğimiz zaman raporlarda şunu görüyoruz. Siz bir etkinlik oluşturdunuz. Öğrencilere örneğin bir test gönderdiniz. Öğrencilerinizin yüzde kaçı bunu çözmüş, yüzde kaçı çözmemiş, işte bilim, bireysel çalışma raporları ya da örneğin sekiz C sınıfının e, raporları nedir? Tek tek bu başlıkları inceleyerek öğrencilerinizi bireysel olarak ya da öğret ya da e, sınıf sınıf öğrenci başarı durumlarınızı ölçebilirsiniz. Bu mesleki gelişim başlığına geçecek olursak, mesleki gelişim başlığı burada artık öğrencilerimizden öte burada e, biz bize kalıyoruz. E, örneğin canlı ders vereceksiniz. Uzaktan eğitimde nasıl verileceğini bilmiyorsunuz. Ve e, ortaokul müzik dersi öğretmenisiniz. E böyle uzaktan eğitim kursuna tıklayıp beşinci veya onuncu sınıf arasındaki öğret, e, öğretmenlerden birisiniz. Yani ortaokul müzik öğretmenisiniz biraz önce dediğim gibi. Tıklıyorsunuz, kursu alıyorsunuz. Uzaktan eğitimde e, daha bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Ya da eğitim teknolojileriyle ilgili eksiğiniz var. Giriyorsunuz, kursunuzu alıyorsunuz ve bilgi dağarcığınızı geliştiriyorsunuz. Geri dön diyorum. Gelelim buradan gruplara. Gruplarımız şudur. Size gösterebilmek adına buradaki grupları sildim. Şube ekle diyorsunuz. Şube ekledikten sonra karşınıza hangi sınıf ve hangi şube olduğu e, ekran geliyor. beşinci sınıf işte C şubesini seçtikten sonra e, kaydet diyorsunuz ve beş C sınıfının şubesini açmış oluyorsunuz. Ve daha sonra öğrencilerinize bir etkinlik, bir doküman göndereceğiniz zaman paylaş ekranında beş C'yi seçerek direkt olarak e, beş C sınıfına etkinliğinizi gönderebiliyorsunuz. Burada önemli olarak söyleyebileceğim dosyalar menüsü var. Dosyalar menüsünde de yukarıda bakın görüyorsunuz yeni ekle var. Yeni ekleye tıkladım. Tıkladıktan sonra dosya seçin diyorum. Dosya seçinde örneğin masa üstüne geldim. Öğretmen paneli kullanımına geldim. Daha sonra kapağa geldim. Buradakilerden bir tanesini seçtikten sonra aç diyorum ve karşı tarafa yüklemiş oluyorum. Ve artık yüklediğim dosya benim E B A sistemimde kayıtlı oluyor. Yükledikten sonra buraya geldi. Gelen e, dokümanımızı da buradan ya kendi duvarımda paylaşabilirim, ya kişiye özel ya da sınıfa özel olarak gönderebilirim. Şimdi burada söyleyeceklerimden bir tanesi de son olarak şudur. Normalde e, şu an Nisan'ın yedisindeyiz. iki bin yirmi Nisan'ın yedisindeyiz. E, burada bir canlı ders butonu var idi. E, fakat canlı ders butonu sanıyorum şu an güncelleniyor. Buradan bugün itibariyle kaldırılmış. E, yakında canlı ders butonu gelecektir. Onunla ilgili hemen kısa bir bilgi vereyim. E, burada sonlandıracağım. Canlı ders butonu geldiğinde okul idareniz size gün ve saatini ayarladıktan sonra canlı ders e, verebileceksiniz. Bu videoda canlı ders butonunu anlatmayacağım. Bir sonraki videoda e, önerilen videolarda videonun sonunda YouTube'a eklerim. Oraya tıklayarak da canlı dersi nasıl verebileceğinizi ya da okul idarecilerimizin nasıl canlı ders oluşturabileceklerini anlatmış olacağım. Alt kısımdaki o adreslere tıklayarak da canlı derslerin nasıl verilebileceğini, idarecilerimizin de nasıl canlı ders oluşturabileceklerini göstermiş olacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer içeriklerden haberdar olabilmek için kanala üye olabilirsiniz. İyi günler.